Ve geldik yüz yirmi üçüncü günün sabahına. yüz yirmi üçüncü günün sabahından hepinize günaydınlar. Şimdi bakınız, bugün itibariyle yazmamız gereken bir tane ödev sorumuz vardı. Bunu niye sordum? Çünkü denemelerde farklı farklı versiyonları geldiğinde hata yapma ihtimaliniz olabiliyor. Bunlar da şu olursa bu olursa şeklinde birkaç şey söyleyeceğim. Ama Ö S Y M kesinlikle size ne diyelim ters köşe yapmayacaktır. Yani sizi paketlemeyecektir, patatese çevirmeyecektir. O yüzden bu Ö S Y M sorusu olursa rahat çözersin. Ama denemelerde de bir net bir nettir diyeceksiniz. Çünkü motivasyon anlamında bu yüzden önemli olduğu için bunu da göstermiş olalım. Bak güzel tayfam, önce bir şunu gösterelim. Var olan ifadenin içerisinde bunu çarpanlara ayrıldığında çarpanlara ayrılmış hali sana biraz daha rahat bir şekilde nefes aldıracaktır. Ben biliyorum bunun çarpanlara ayrılmış halini. Ne olacaktır bu ifade? üç x kareden dolayı şöyle yazalım isterseniz. Genel itibariyle böyle yaparsınız. üç x'e x dediniz. Burası y'nin kendisi, y'nin kendisi. Eksi olduğuna göre çaprazdakine eksi, buradakine artı dediniz. Toplamları da yine neyi verdi? Eksi iki x'yi verdi. Yani şunu demek istiyoruz. üç x, şu bir tanesini yanlış yazdım. İfadeyi tekrar düzenliyorum. İfadenin içerisinde bir tanesi artı bir tanesi eksi olacak. Dolayısıyla çaprazdakinden dolayı eksi üç x'ye artı x'ye toplamı eksi iki x'yi verecektir. Şimdi burayı bir düzenleyelim. Temize çekelim. Yani ifadenin içerisinde üç x artı y'nin bir tane çarpan olduğunu, diğerinin de x eksi y olduğunu söyleyebiliriz. Peki şimdi işlemi düzenleyelim. Tek sayı. İki tane tekin çarpımının tek olduğunu biliyorsun değil mi? O halde üç x artı y de tektir. X eksi y de tektir. Bunu bir kenara yazalım. Ö S Y M son zamanlarda şöyle birkaç tane veriyor. Diyor ki bunlardan iki tanesi tek, bir tanesi çift ya da işte tam tersi şeyler veriyor. Bu gibi sorularda şöyle yapmanızı de, e, tavsiye ederim. Aklınızda bulunsun. Bunun tek olduğunu biliyoruz. Bu garanti tek. Hocam peki bu garanti tek de şunun tek ya da bunun çift olduğunun garantisi var mı? X'in tek ya da çift olduğunun garantisi var mı? Şöyle düzenleyeceğiz. İki ihtimalle anlatayım ben size. Bunu şöyle görünüz. Var olan ifadenin y'nin tek mi çift mi olduğunu bir garanti edelim. Y'miz ne olabilir? X'imiz ne olabilir? Bu ihtimalleri değerlendirelim. Bunun tek olma ihtimaline karşılık burası tekse x ne olmak zorunda? Çift olmak zorunda. Bunun çift olmasına karşılık x ne olmak zorunda? Tek olmak zorunda. Bu ifadeyi diyebilir miyiz? Bu bir bakalım. İfadede evet diyebiliriz işlemlerde. Bu ifadeyi bir kenarda bırakalım. X'ten y'yi çıkardığımda bunun garanti olduğunu biliyorum ama şuraya geldik. Bu ifadede çiftin tek kuvvetleri yine çifttir diyeceksiniz değil mi?
Tekin çift kuvvetleri yine tektir diyeceksiniz. Burada bir parantez bırakmak zorundayım. Sebebini anlatacağım. Burada sağlamadığını söyleyeyim de daima kısmından. Çünkü tek olursa bu ifade, taban tek olursa tek, taban çift olursa çift diyeceksiniz. Zaten bizdeki ifadeyi sağlamayacak. Ama bu dediğim cümle her zaman doğru değil. X ile y'nin çarpımı biri çift, biri çift biri tek olduğuna göre çarpımı da kesinlikle nedir? Çifttir dediniz. Biraz önce dedim ki x üzeri y aslında burada size anlatmaya çalıştığım şey. Tekin tüm kuvvetleri tektir soruları olursa asla doğru değil demeyelim ama doğru olmama ihtimalleri vardır. Daima kısımlarında doğru olmayanlar arasındadır. Tekin tüm kuvvetleri tektir. Hayır, değildir. Tek üzeri tüm kuvvet tek değildir. İspatını mı yapalım? Özellikle tam sayı diyorum. Bakın tam sayı gördüğünüz zaman ben y gördüğüm ifadeye örnek verelim. Hocam ben iki verdiğimde üç üzeri iki dokuzdur. Tek gördük. Evet hocam doğru. Tekin üçüncü kuvveti hocam üç üzeri üç yaptım yirmi yedi. Hocam yine tek çıktı. E hani değildi? Değil. İzle. Tekin eksi ikinci kuvveti tam sayı demiş. üç üzeri eksi iki ne yapacaktır? bir bölü dokuz yapacaktır. Dolayısıyla rasyonel bir sayıda tek ya da çift olduğunu anlama ihtimalin yoktur. Geldim. Tekin eksi üçüncü kuvveti. O halde burası üç üzeri eksi üç yapacaktır. Burası bir bölü yirmi yedi yapacaktır. Dolayısıyla buranda garantisi yoktur. Yani bir sayının üssü varsa üstünde tam sayı olduğu zaman direkt onu iptal et. Daima sorularına hiç bakmana bile gerek yoktur. Burayı ister pozitif versin, burayı ister negatif versin. Şimdi bu ifadeden dolayı burayı geçmiş oldum. Devam ediyorum. Bu ifadenin yalnız biri zaten hepiniz söylediniz. Ö S Y M sorarsa aklınıza kılçık kabuğu ne derler aslında bir şey derler ya onu bilmiyorum. Kılçık kaçmasın yani. Ö S Y M kolay soracaktır. Şimdi başlayalım. Geldik kendi sorumuza. Bakın böyle bir soru da ökök sorularında gelirse yorum sorusu olduğu için biraz daha zordur. Çünkü daima soruları her zaman bir daha düşünmeye ihtiyaç duyulan sorular arasındadır. Başlayalım, yorumlarımızı yapalım. A ve B pozitif doğal sayılar olmak üzere E B O P'larının tek sayı, ekoklarının da çift olduğunu söylemiş. Şimdi sevgili gençler, E B O P neydi? İkisinde de ortak bulunandı, doğru mu? Ortak bulunan. Peki ekok neydi? İkisinde ortak bulunmasına gerek yoktu. Birinde bulunsa diğerinde bulunmasa da olurdu. Bu durumda şunu garanti edebilir miyiz? A ve B'nin tek sayı olması demek şu mudur? bir. Kesinlikle ikisi aynı anda çift olamaz. Bunu diyebilir miyim? İkisi aynı anda çift olamaz. Mümkün değil. Sebebi söyleyelim mi? Çift değildir. Sebep şu. bir. Var olan ifadede eğer çift olursa bunun içerisinde de iki çarpanı vardır. Çift olursa bunun içerisinde iki çarpanı vardır. En azdan bahsediyorum. O zaman en kötü ihtimalle ikisi çift olursa tek sayı E B O P'larının oluşturma ihtimali yoktur. Kesinlikle E B O P'ları çift olacaktır. İkisi de çift olursa. E nasıl yorum yapacağız hocam? O halde yorumumuzu şöyle yapacağız. İkisi de aynı anda çift değilse ihtimaller şu mu olacaktır? İkisi çift değil. Biri çift olur, Biri tek olur, biri tek olur, biri çift olur. İkisi de tek olabilir. E B O B'un olabilmesi için. Örneğin ikiye üç E B O B'ları birdir. üçe B işte üçe dört E B O B'ları birdir. üçe beş E B O B'ları birdir. Ortak bir ifademiz yok. Bunu da unutmayın. Unutmayın. Hocam üçe dokuz deseydik olur, üç olurdu ama nihayetinde tek sayıdır. Şimdi alt tarafa geliyorum. Ekoklarında çift olmasını istiyor. Ne dedim biraz önce ekokta? Birinde bulunması yeterli. İkisinde bulunmasına gerek yok. Bunun anlamı ne demek? Birinde bulunması yeterliyse biri kesinlikle ne olmak zorunda? Biri çift olmak zorunda. Bu ifadeden eğer ikisi de tek olursa ekokları mecburen tek olacaktır. Örneğin üç ile şu ifade için söylüyorum beş. Ekoku ne yapar? on beş. üç ile dokuz. Ekoku ne yapar? dokuz. Bakın ikisi tekken kesin tek çıkıyor. Ama biri çift iken mecburen çift çıkmak zorunda. Dolayısıyla üçüncü ihtimali ne yaptık? Elemiş olduk. Buradaki ifadeden yorum. A ile B'nin çarpımı ne oldu? Kesin çift oldu. Bu ifadeyi böyle yazdım. Bu çifttir. İkinci ifade. A'dan B'yi çıkar. Çiftten teki, tekten çifti çıkardığımda ne gelecektir? Kesinlikle tek gelecektir. Bu ifademiz de doğru. Ve geldim üçüncü öncüle. Rasyonel bir ifade olduğu için rasyonelin tek ya da çift olduğunu hiçbir zaman garantisi olmayacaktır. Bunu da zaten elemiş olduk. Benden istediği şey daima tek sayı istediğine göre cevabımız ne oldu? bir ve iki demiş olduğunuz güzel tayfam. Yani sorularda özellikle yorum sorusu gelirse ihtimaller dahilinde bu işlemi yaparsanız kaçırma ihtimaliniz sıfıra kadar düşecektir. Hadi bakalım bir sonraki gün yüz yirmi dördüncü günün sabahında hayallerimiz için bir adet soru kadar burada buluşmak ümidiyle. Kendine dikkat et güzel tayfam. İyi çalışmalar. Hoşça kal.